Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. ABD'den Türkiye ile ilgili dikkat çeken F-35 açıklaması. Bu bir fırsat. Değerli izleyenler, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Washington ziyaretinde başta kapsamlı şekilde ikili ilişkilerin ele alınacağını belirtti. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, F-35 kriziyle ilgili soruya da çarpıcı bir cevap verdi. Price günlük basın briefinginde Türk-Amerikan ilişkilerindeki bazı konu başlıklarını ve Bakan Çavuşoğlu'nun Mayıs'ta gerçekleşecek Washington ziyaretini değerlendirdi. Price, Türkiye'nin önemli bir NATO müttefiki olduğunu ve ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la Bakan Çavuşoğlu arasında ikili ilişkilere dair pek çok görüşmenin yakın zaman içerisinde yapıldığını söyledi. Price, Türkiye'nin yeniden F-35 programına dahil olup olamayacağıyla ilgili bir soruya ise, Türkiye önemli bir NATO müttefikimiz. Son haftalarda Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'yla Bakan Blinken'ın düzenli olarak tartıştığı bir dizi mesele ve Türkiye'nin Rusya'yı savaştan sorumlu tutmasındaki önemli rolü de dahil olmak üzere Türk müttefiklerimizle istişare etmek için birçok fırsat bulduk. Bu fırsatın bunun için önemli bir unsur olacağını düşünüyorum. Türk ortaklarımızla bir dizi ortak çıkarlarımız var. Şu an hala uzak olmasına rağmen F-35 programı söz konusu olduğunda bunun yeniden gündeme geleceğini düşünüyorum. Türkiye'nin S-400 sistemine sahip olması konusundaki endişelerimizi çok net bir şekilde dile getirdik. S-400 sisteminin F-35 programıyla tutarlı olduğuna inanmıyoruz şeklinde cevap verdi. Bakan Çavuşoğlu, ABD ile stratejik mekanizmanın kurulması sonrasındaki sürece ilişkin mevkidaşım Blinken'la 18 Mayıs'ta bir görüşme gerçekleştireceğiz. Sorunlu alanları nasıl çözeceğimizi, işbirliğimizi artırabileceğimiz alanlar konusunda hangi adımları atmamız gerekiyor? Bu mekanizmanın sonuç odaklı olmasını istiyoruz. Her iki tarafın da konuda adım atmasını istiyoruz ifadelerini kullanmıştı.